Arkadaşlar merhaba, Teknoloji Garajı kanalıma hoş geldiniz. Daha önceden bu ürünümüzün kutu açılımını yapmıştık. Tabii şimdi ürünümüzün tam detaylarını ve watt güçlerini ve emiş güçlerinin tanıtımlarını yapacağız. Artı tekrardan kurulumlarını ve ekstra olarak da detaylarını göreceğiz. Ve bu süpürgeyi, yani Imperium SD9041K'yı neden almanız gerektiği hakkında bir takım bilgiler vereceğiz. Ve burada aslında diğer markalar üzerinde de araştırma yapıp hem fiyatlarını hem sürelerini hem de dakikalarını direkt tek tek detaylı olarak size göstereceğim. Şimdi ürünlerin tabi parçalarını şöyle görelim. Ürünümüz 450 watt motor gücü olan, 165 Air Watt emiş gücü olan BLC fırçasız motor tipidir arkadaşlar. 28.8 Lion pil özelliğinde, normal kullanımda ise 45 dakika, orta kullanım seviyesinde 22, turbo özelliğinde ise 7 dakika olarak direkt kullanabiliyorsunuz. 0.9 litre olarak da toz hazne özelliği var. Şimdi tabii ben bunun ilk önce alt aparatlarını ve bu arada 1 milyon var, dikkat ediyorsan bu kutunun içerisinde çıkmıyor, onu söyleyeyim.
<laughs> Evet. Dikkatimi çekti, onu çekimledim.
O 1 milyonu aslında ürünün mühendisi bize aslında bir video attı ve orada benim çok dikkatimi çekti. O yüzden bu 1 milyonu mutlaka koymak istedim ben. Şimdi ürünün ilk önce arkadaşlar bunu kullanmak istediğiniz zaman, illaki ben ayakta olarak kullanmak istemiyorum dediğiniz zaman bunu isterseniz şu şekilde duvarlara monte edilebiliyor ve arka kısmında yerleri var ve şarj ünitelerini kabloya herhangi bir sıkıntı yapmadan istediğiniz zaman direkt bu şekilde de yapabiliyorsunuz. Şimdi tabii ben aparatlarını tek tek yine aynı şekilde yine takımını yapayım ve şöyle yapalım. Bu arada montaj sistemleri zaten çok kolay. Hatta biz ilk kutu açılımında ben o videoda işin açıkçası falçata, tornavida, bunun gibi bütün ürünleri aldım. Dedim çünkü kutudan ne çıkacağını işin açıkçası biz de bilmiyorduk. Ve şu anda kutuyu gördüğümüz için gerçekten de çok pratik olduğunu gördük. Bu arada montaj olarak baktığımız zaman şöyle arkadaşlar. Şu arka kısmında yerleri var. Zaten bunlarda bakın şöyle yakın olarak baktığımız zaman hareketli bir tırnak özelliği var. Bu tırnak özelliklerinde de rahatça da yerine direkt montaj olabiliyor. Ve bu arada en büyük güzel noktalarından biri, bakın şarj ünitelerinde arka bölmelerdeki yerinde direkt koyduğunuz zaman şu şekilde kabloda herhangi bir dışarı gelmesin diye şu şekilde direkt yerlerine monte yapabiliyorsunuz. Ve kablolar kesinlikle dışarıda da kalmıyor. Şimdi bu alt ünitemizin bulunduğu bölme. Tabii ürünümüze gelelim şimdi. Ürünümüzde bu arada filtre olarak baktığımız zaman şu anda tabii bataryasını takmadım ben. Birazdan takacağım onu da. Filtre aynı şekilde burada bir tane filtremiz var. Bunları aynı şekilde yine kullanabiliyorsunuz.
İkinci olarak baktığımız zaman şu alt kısmında bakın çıkartılabilir ve bunda oturtturmak istediğiniz zaman şuradaki tırnak noktasıyla aynı şekilde buradaki tırnak noktaları tam denk geldiği sürece direkt yerine direkt oturabiliyor. Ve şu şekilde direkt bastığınız zaman da açabiliyorsunuz. Eğer ki bunu çıkartmak istemiyorum dediğiniz zaman da şu bölmede yine aynı şekilde alt kısmı var. Yine bu şekilde de filtresini de çıkartabiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi tabii yerine takalım. Bu arada alt kısmındaki filtremizi bakın şöyle tabii ürünü çizmeden koyalım. Burada da bir filtremiz var aynı şekilde. Bunu direkt zaten musluk ibaresini koymuşlar arkadaşlar. Yıkama yapabiliyorsunuz yani. Şimdi ürünümüzü ilk önce bir takalım yerine. Ve bataryasına bakalım arkadaşlar. Bataryası epey büyük. Tabii bu sonuçta 45 dakika normal kullanımlı bir ürün. Ve bataryasında arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Bu ürünümüz 28.8 volt 2500 mAh özellikli bir ürün arkadaşlar. Bataryanın takılma konumuna getirdiğimiz zaman da şu şekilde rahatça da takılabiliyor. Şimdi bunda en büyük güzel noktalardan biri küçük kullanımlar için arkadaşlar. Bakın o kadar basit ki istediğiniz zaman şu şekilde rahatça çıkartım yapabiliyorsunuz. Ve pratik olarak her yerde kullanabileceğiniz bir ürün. O yüzden böyle bir güzel aparat yapmışlar işin açıkçası. Ve bunların kendine özel olarak da has yerleri var. Bakın şöyle. Direkt şu şekilde de yerine takabiliyorsunuz. Şimdi ikinci güzel aparatlardan biri, ilk videomuzda zaten biz bunu tam çözemedik kutu açılımında. Bakın arkadaşlar şu şekilde istediğiniz gibi direkt ayrım yapabiliyorsunuz. Yer tırnakları tabi giriş ve çıkış noktaları var. Özellikle buna çok dikkat etmeniz lazım. Tabi bunu şöyle yapayım ben üst kısımda. Ve ekstra bir fırçamızla bakın hiçbir yere ulaşmadan gayet normal bir şekilde de süpürmenizi yapabileceğiniz bir ürün arkadaşlar. Ve gerçekten bu aparatı çok iyi düşünmüşler. Ben bunun videosunu gördüğümüz zaman özellikle Fatma'nın bunu çünkü direkt videosunu yolladığında benim çok dikkatimi çekti. Çünkü ilk video kullanımında şeyini görmemişim ben işin açıkçası. Şimdi bunu da tekrardan yine çıkartalım. Ve bunu da tekrardan yine yerlerine koyalım. Bunların aynı şekilde yerleri hepsi mevcut. Şöyle. Şu yakından gösterebilirsek hatta bakın tırnak ağızları var. Şu tırnak ağızlarının bulunduğu bölgelerde aynı şekilde bakın yerlerine direkt sabitlenip düşmemesi için yapılmış bir ürün arkadaşlar. Dar alanlar için de kullanım için genelde koltuk araları için şu şekilde bir aparatı yapılmış. Bunu tabi her zaman için standart zaten genelde bütün süpürgelerimizde de mevcut olarak çıkıyor şarjlı ürünlerde.
Aynı şekilde bunun da yeri bu şekildedir arkadaşlar. Şimdi gelelim diğer aparatımıza. Şimdi buradaki 1 milyon ne işe yarıyor arkadaşlar? <laughs> Evet, bu 1 milyon. Bunda şimdi her üründe tabi bu yok. Sadece bu İmperium Go serisinde var. Ve bu Imperium Go'da bu alttaki fırçayı çıkartmak istediğiniz zaman arkadaşlar bu 1 lira tam buraya göre uyarlanmış. Ve bunu direkt döndürerek buradaki bu fırçayı çıkartabiliyorsunuz.
Biraz ışığın altında gösterelim gözükmüyor.
Ve tekrardan aynı şekilde şöyle daha iyi görebilmemiz için tam şu şekilde aynı şekilde döndürerek buradan çıkartabiliyorsunuz. İstediğiniz zaman rulo fırçayı da bu şekilde buraya da takabiliyorsunuz. Tabii şimdi ürünümüzün artık montajı çok kolay olduğu için hemen takalım. Şimdi buradaki noktaları birazdan göstereceğim nasıl olduğunu ve montajlarında tırnak noktaları vardır. Özellikle bu tırnak noktalarına çok dikkat edelim arkadaşlar. Tırnak noktalarında çünkü gelmediği zaman bu sefer de sıkıntı yaratabiliyor. Şimdi bu ürünümüzde istediğiniz zaman bu şekilde dik olarak kalabiliyor. Bu en güzel özelliklerinden biri. Ya da istediğiniz zaman yerine montaj etmek istediğiniz zaman da bu şekilde de montaj yapabiliyorsunuz. Tabi ayak kısımlarını oturtturmayın. Şimdi bunda en büyük güzellik noktalarından biri ilk kademe olarak kullanımda arkadaşlar bu standart zaten 45 dakika kullanım özellikli bir ürün. Ve bu arada bunda eğilmeden şu bölmede özellikle bakın arkadaşlar. Eğilmeden şu bölmeye bastığınız zaman direkt kırılmasını yapabiliyor. Özellikle şöyle ben size getiriyorum. Koltuk altlarında kullanım olarak rahatça da bu şekilde yapabiliyorsunuz arkadaşlar. İkinci kademe olarak baktığımız zaman güç olarak birazcık daha artıyor ve bu artımdaki şöyle söyleyeyim 22 dakika gibi bir süreye geliyor. Turbo özelliğine geldiği zaman ise bunda direkt 7 dakika olarak geliyor arkadaşlar. Şimdi tabii bu ürünümüzün gerçekten de ben çok beğeniyorum. Hatta eşim de çok beğendi. Bana da al al diye sürekli tutturuyor. Tabii rakam olarak baktığımız zaman ortalama işte 2500 lira şu anda. Tabii biz bunda ekstra olarak kendimiz yine indirimler yapabiliyoruz. Şimdi bunu neden almanız gerektiğini aslında ben burada detaylarını size dökeceğim arkadaşlar. Şimdi biz bunun diğer markalarla araştırmalarını yaptık ve bu araştırmaların sonucunda şimdi Dyson V11 olan modelinin 60 dakika zaman süresinin olduğunu ve 4999 TL gibi bir fiyattan satıldığını gördük. Tabii bu internette ortalama 4800-4850 gibi, hani buradaki 15 dakika için siz ne kadar o parayı verirsiniz o tamamen size kalmış bir şey. Aynı şekilde bir de bunun V10'unu biz araştırmasını yaptık. O da aynı şekilde 60 dakika olan ve 4200 lira gibi bir rakamdan satılıyor. Ortalama 4000 veya 3950 gibi rakamlardan satılıyor.
Fakir Frank Pro olan serisi 25 dakika, zaman süresi kısa olan bir ürün bu arada. Tabi bunun rakamı da otomatikman düşüyor. 1999 TL gibi bir rakamdan olmuş oluyor. Philips'in Speed Pro Max serisine yine baktık. Tabi bu da 60 dakika gibi bir zaman süresinde sunuluyor ve 3299 TL, internet üzerinde de tabi bu 3000, 2800, 2950 gibi satışlarda olduğunu gördük. Rowenta Air Force Flex 560 serisine baktık. 35 dakika olan bir sürede 3649 TL gibi bir fiyattan satıldığını ve internette de 3500'e kadar da satıldığını gördük. Bosch serisine baktık. Bosch'ta bbs 812 pcx serisi 60 dakika zaman süreyle 3299 TL, 3150 gibi de fiyattan satıldığını gördük. Şimdi o yüzden fiyat rakamlarına baktığımız zaman aslında değerler 15 dakika için verilen bir bedellere. Hatta şu anda buradaki araştırmamızda en son benim yapmış olduğum videolarımda Samsung'un yeni olan bir serisi 5500 lira gibi bir rakam. Yani çok ciddi bir rakamlar arkadaşlar. Toz almak için veya süpürmek için yapılan fiyatlara baktığımız zaman gerçekten çok üst. Ve biz bunda İmperium Go Power Clean serisinde şu anda 45 dakika zaman süresi için yani şu anda 2499 lira gerçekten çok iyi. Ve renk özellikleri olarak baktığımız zaman ve gerçekten ürünü şöyle baktığımız zaman dolu dolu duruyor arkadaşlar. Yani standında bile baktığımız zaman yani ben buradayım diyebiliyor kendi kendine. Hele ben rengini çok beğeniyorum. Rengi gerçekten çok çok iyi olduğunu gördüm. Ve o yüzden böyle bir ürün kesinlikle size tavsiye ederim arkadaşlar. Ve şu anda ben gerçekten bu ürünü beğendim. Hatta imkanlarım birazcık el verdiği sürece de kesinlikle de almayı düşünüyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, İmperium Go serisinin tekrar tanıtımını yaptık. Tabii ilk kutu açılımını yapmıştık. İlk kutu açılımında tam detaylarını bilmediğimiz için o yüzden şu anda tam detaylı bir şekilde anlatımını yapalım dedim. Teknoloji Garajıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.